Buyurun.
Ne yapalım?
Gel başkan, şöyle bir fotoğraf çekeceğiz. Şöyle yapacaksın. Herkesi tek tek çektik.
Ha, beni de çekeceğim.
Seni de istiyoruz hemen. Sonra Ebru da geçsin.
Çekindiğimiz var.
Yok yok bu şey.
Bak o çöp tenekesini ben aldım oraya.
Çekiyorum.
Şöyle mi?
Evet.
Standart hareket.
Tamamdır. Rica ederim.
Kötü bir havada başladık. Böyle sağanak yağış. Güçlü yağıyor. Hatta logarlar bile taştı. Allah kolaylık versin bize.
Başladı bak.
Sinan Bey.
<laughs> Dedim başladı yağmur.
<laughs> Çok mantıklı bir <laughs> etkinlik değil şu an için. Ama yapacak bir şey yok.
Başlıyoruz.
Evet.
Gençler tanıştığımıza memnun olduk ama biz yani.
Çok güzel bir yürüyüş olacak. Yağmurlu, çamurlu ama doğayla iç içe.
Ben çekeyim. Neyle çekeceğiz? Sen geç, ben çekeyim.
Başkan.
Bak ne güzel o küçük şirin olmuş.
Bundan alabilir miyiz?
Evet evet.
Şöyle şurayı siz tutun. Burayı da ben tutayım şöyle.
Niye oturuyorsun? Kalksana.
Şey şuradan birinden rica edelim ya.
O yer var ki çok az kişi.
Şey, Filiz biraz yanaşırsan.
Şey başkan.
Fark etmez ya. Evet gençler gidiyoruz. Takip edin. Kazamız mübarek olsun, sonumuz hayır olsun. Artık ne olur bilemiyorum.
Hadi bakalım. Hayırlara vesile olsun. Yıla yıla.
Şemsiyeleriniz, yağmurluğunuz, her şeyiniz yanınızda.
Beni seven peşimden gelsin.
Bu rotayı ilk defa yürüyen kaç kişi var?
Hepimiz.
Bayağı bir herkes, evet.
İlk derken Likya'yı mı bu etabı mı?
Bu etabı, bu etabı.
Ben sondan başladım.
Ha, bu etabı ilk defa.
Bir Fatoş yürümüş. Bir de hocam yürümüş herhalde.
Evet.
Saçlar doğal mı?
Doğal.
Gayet iyi, bence boyama.
Bence de. Ana çekmiyor mu?
Evet, yürüyüşümüzün başındayız. Yağmur şiddetini arttırdı. Ama tabii içimizde bazılarının şemsiyesi var.
Güzel yağıyor. Ama çok güzel yağıyor.
Akıllı adam, akıllı adam bu yağmurda şemsiyeyi taşır. Bunun dağcılıkla falan filan alakası yok.
Sinan Bey, şunu biraz öne şey yapar mısınız?
Evet.
Bir bak ama bir kameraya evet, bir bak ama.
Fatoş da Notre Dame'ın kamburu gibi şu an. <laughs>
Evet. Ben de mi?
Evet evet. Sana da bir kulp bulmamız lazımdı.
Diyorum ki.
Fotoğraf alanında fotoğraf çekiliyoruz.
Yok, sizi de çekebilirsiniz. Çektiler mi?
<laughs> Oh. Yağmur şiddetini arttırdı. Bunu 14 kişilik ekibimizle Ovacık'tan Faralya'ya gidiyoruz.
Efendim. Buradayız.
Bizimle beraber dağda bir grup daha var. İki grubuz. Yani bu havada kimsenin yürümemesi gayet normal. Yine pançoya girmem lazım. İyi ıslanıyorum şu anda.
Ama yoldan gidiyoruz artık. Sonra yine inişe geçeceğiz.
Çirme.
Evet başkan.
Çirme'deyiz ha.
Kafeye kadar gidelim. Kafede bir mola verelim.
Verelim çayımızı çorbamızı içelim. Dün yediğimiz yağmurdan sonra Tunacan Otel'de kaldık.
Çadır çadırı.
He? Çadırı kurarız. Çadırı kuralım gidelim.
Şu poşetleri arabaya koyalım ya.
Tamam koyalım koy.
Getirin çocuklar. Hey gençler getirin.
Artık
Ya getirin çantaları da getirin.
Yüzeceğiz. Malzemelerimiz
İnşallah inşallah. Hava bugün parçalı bulutlu. Deniz üstü açık. Sinan Bey hazır mısın?
Her zaman.
Ben de mi şort giysem acaba? Neyse şu an uğraşamayacağım.
Kupamatımız da var.
Aa,
Evet arkadaşlar bugün ikinci gündeyiz Likya yolunun. Bugün Kelebekler Vadisi'ne iniş yapacağız.
Kelebekler Vadisi'ne ineceğiz.
Yaklaşık 2 saatlik bir iniş var.
İniş.
Sonra orada denize girmek isteyenler denize girecek.
Evet evet. Fethiye yolu, Likya yolu hariç böyle Fethiye rotaları diye bir rota var. Bu da Kabak'a sahilden giden yol aslında. Ne yapmışlar bak. Demek ki.
Yeni mi yapmışlar?
Geçen 6 ay 7 ay önce yok. Zaten sarı kırmızıya boyamışlar. Fethiye yolları.
Taşı gördüğüm gibi gözlüğü aldım yanıma. Orta Likya Kaşe'de bunu yürüdük hocam biz. Ama otelde yürüdük yani. Çadırı değil. İlk defa çekebilirim. Ama heyecanımız başka şu. Düşeceksin şimdi.
Şey, Serkan.
He?
Sen öne gel abi, sen de malzemeler sende, ihtiyaç olduğu yerde.
Aralara girerler. Evet. Kontrollü bir şekilde.
Girişi kapalı mı?
Kaygan olan yerlerde vücudumuzu alçaltalım, tamam. Haydi. Buraya numarasını atayım direkt. Oturun güzelce ne.
İşte şu an ilk görevini yerine getirecek.
Hayır, daha önceden işaretler yoktu ama biz geldiğimizde.
Evet sayın seyirciler, mutluyuz.
Gerçekten. Başta yanlış gittik mesela, diğer tarafa gittik.
Uğraşamayacağım şimdi. Ne tarafa gittiniz ki? Tamam.
Haydi bakayım. Yavaştan yavaştan. Basarken dikkat ediyoruz. Acele etmiyoruz. Yani 2 saate ineceğimize 2,5 saate inelim. Sağ salim inelim.
Dur.
İpte mi daha?
O ipte çünkü onu çıkartmadık onu.
Kaldım böyle kaldım.
Şeyi, şu diğer ipi olmazsa ben şuraya baksam ya.
Yo, diğerini şöyle yapalım abi. Ver o ipi.
Çünkü bu ipten devam etmek, diğerinde düğümler var ya, devam edemiyor, ona geçemiyorlar.
Ha bunu mu?
Kim istiyor?
Bir şey
Ya oradan çıkması lazım.
Bak sen bence şuradan şeyi geçirelim.
İkinci mi açalım?
Yo, indirelim birini de işte direkt şeye bağlayıp. ATC karabinayla. Karabina var mı?
Oraya.
Sanki
Zamandan kazanalım.
Ben seni şey yapacağım.
Sen kayayı tutarak gidiyorsun. Sen onu bırak, ipi bırak. Kayadan sen normal in geri geri.
Güzel çekim daha
Hareket yapacağın zaman ben
Hı?
Hocayı daha acele etmeyin.
Gel.
arkadaşlarını bekletmemek için aynalar daha önce git. İnsinler diye.
Hadi sen git şimdi.
Lan.
Peşinden ayrı ayrı Filiz'i atacağız aşağıya.
İpi tut.
O yüzden
Bence de bana da öyle gibi geliyor.
Al hocam ipi boşluğunu.
bir an önce hızlı git dedi.
Aldım. Tamam. Şu ipi ayağından kaldır. Şunu.
Kaldırayım mı?
Evet, şu diğer tarafa alayım yani. Bu tarafa al. Tamam. Şimdi artık ipi tutmuyorsun. Kayaları tutarak iniyorsun.
Ha.
Heh, iple işin yok senin.
Şu an hayatın Erkan'ın elinde.
İki elde Dün Karadenizliler, Trabzonlar hakkında
Normalde bu taraftan tutmamız lazım ama olsun.
Bir saniye. Bir şey soracağım. Dün şey diyorduk biz. Trabzonlular çok iyi insanlar.
Bilmiyorum yani orada bazı şeyler
Kesinlikle en güvenilir insanlar diye bahsediyorduk.
Gevşek gevşek.
Aynen şunları koy oraya. Böyle fotoğrafımız olmadı be.
Yürü be.
Allah. Allah Allah. Karıştı yanlış.
Aa, fotoğraf da mı istiyorsun? Gruba Aslında niye gruba atıyorlar ki?
Çekti ya.
Aslında bana atmaları lazım.
Ebru'yu geçemezsin.
Başkan hiç beni çekmiyorsun ya. Bak şurada koskoca emniyet alıyoruz yani.
Yapış. Kabak gibi çıkar.
Yayındasınız artık. Uçurumlardan indik başarıyla.
Aşağı inerken indiğimde
Çektin mi? Nereden indiğimizi?
Ben çekemedim de aşağıdakiler çekmiştir. Ben senin önünden gideyim. Gel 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 böyle.
Yok yok, şey yapın, şuradan tutunuyorsunuz ya, inersiniz.
Kadınlar şöyle tutuyor, ben böyle görüyorum. Kadınların biraz
Bir şey yok herhalde. Solda küçük bir basamak var. Şimdi en aşağı inebilirsiniz.
Şuraya bakayım.
Şuradan başlayın.
Sen kendini indirirsin zaten. Aslında bir yere bak. Hı. Ben ineyim, Ebru gelsin.
Tamam.
Ben yardımcı olayım. Biraz daha bırakın, biraz daha bırakın.
Şeyleri takip et. Bir kızlar bir saniye Fatoş.
Sağ ayağınızı.
Elinizi çekin.
Tamam. Atlayabilir misiniz bilmiyorum ama.
Telefon derdine. Fotoğraf çekme derdine.
Ödül olarak tekne mi ayarladınız dönüşü?
Tabii tabii. Şeyli.
Neyle?
Aşağıda şey var.
Ne var?
Kokteyller, ikramlar.
Ay. Allah ayağım kırılacak.
Çekeyim mi Ebru senin fotoğrafını?
Geniş açıyla çeksene 05.
Çek.
Evet. Hadi gidelim.
Vadinin tabanına indik. Kelebekler Vadisi'ndeyiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizler, herkes güvenle burada.
Tabii tabii abi, nasılsın?
İyi. Teşekkür ederim. Sizler?
Hamdolsun, canavar gibiyiz.
İyi, ne güzel. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Evet. İşte şey bu.
Hepsi de standart çadırlar. Ha, bunlar kiralık çadırlar.
Yeni sezon işte abi.
Gelin buraya gel. Oturduğun yere bak. Kırılmış. Gel gel, kırılmış burası, kırılmış oturduğun yer. Gel buraya gel. Gel buraya.
Böyle oturabilirsiniz ha şunlara. Şunu.